Answer the question according to the information below. Bakalım. Which of the following chores is not given? Hangi görev, hangi işten yukarıda bahsedilmemiştir diye soruluyor. Bakalım. My duty, benim görevim kıyafetleri asmak hafta sonuna. Evet, B şıkkında var. I must mow the lawn. Yani çimleri biçmeliyim ve çiçekleri sulamalıyım demiş. Clean the bathroom, banyoyu temizlemek benim görevim. C şıkkında var. I'm in charge of, sorumluluğum demiş. Cooking the meals, yemekleri pişirmek. Denizli'de var. Ama A şıkkında make the bed var. Yukarıda hangisinden bahsedilmiş? Çimleri biçmek. O yüzden doğru cevap Adana. Bay Watson bir araştırma yapmış ve öğrencilerine, ebeveynlerine yardım etmek için ne yaptıklarını, ne tercih ettiklerini soruyor. 50 erkek ve 50 kız öğrenci araştırmaya katılmış ve sonuçlar demiş. Yukarıdaki bilgilere göre diye de belirtilmiş. Bakalım yukarıdaki bilgilere göre. Both girls and boys, hem erkekler hem kızlar, are more interested in having duties in the garden. Bahçedeki işlere daha çok ilgiliymiş. Bakalım bahçede hangisi var? Gardening 5, 10. Hayır. Hem kızlar hem erkekler bahçedeki işlere ilgili değil, daha ilgili oldukları şeyler de var. Devam edelim. Nearly half of the boys, yaklaşık yarısı gençlerin, yani erkeklerin yaklaşık yarısı mutfakta iş yapmayı seviyormuş. Mutfakta iş yapmayı seviyor mu yaklaşık yarısı? Burada 20 kişi duruyor. Cooking diyor. Burada bahsettiği kız. Burada kimlerden bahsediyor? Erkeklerden sadece 5 kişi. Yaklaşık yarısı değil. Devam edelim. C şıkkında erkeklerin çoğu dışarıda görev yapmayı, dışarıda iş yapmayı seviyor. Erkeklerin çoğu. Bakalım 25 alışveriş, tamam. Gardening bahçe 10. Doğru. Erkeklerin çoğu dışarıda işleri tercih ediyor. C şıkkı doğru cevap. D şıkkına bakalım. Half of the girls. Kızların yarısı yemek hazırlamayı tercih ediyormuş. Yarısı değil gördüğünüz gibi. 20 kişi, yarısı olsaydı 25 olacaktı. O yüzden cevap Ceyhan. Emma filled out a questionnaire about the chores. İşlerle ilgili anket doldurmuş. You can see it below. Görebilirsiniz diyor. Yukarıdaki bilgilere göre which of the following is appropriate for Emma? Emma için hangisi uygundur diye sorulmuş. Which one do you prefer? Indoor, outdoor. İçeride yapılanları mı, dışarıda yapılanları mı tercih ediyorsun? İçeride yapılanları demiş. Yani indoor demiş.
Do you like doing the laundry? Yani çamaşır yıkamayı seviyor musun? No. Hayır demiş. O zaman C şıkkını eledim. Which one would you rather do? Doing the ironing, setting the table. Yani ütü yapmayı mı, masayı hazırlamayı mı? Ütü yapmayı tercih ederim demiş. Masayı hazırlamayı değil. Vacuuming the floor, yani elektrik süpürgesiyle evi temizlemeye ilgili misin, sever misin? No demiş. A şıkkını da eledim. Where do you hate spending time? Nerede zaman geçirmekten nefret ediyorsun? In the kitchen, mutfakta demiş. Which one would you rather do? Hangisini tercih edersin? Köpeği beslemek mi? Yerleri paspaslamak mı? Yerleri paspaslamak demiş. Şimdi burada indoor demiş ya ilk soruda. Indoor dediği için wash the car da olmaz. O yüzden bizim doğru cevabımız Denizli. Dördüncü sorumuzda Do you help your parents with the household chores? Ev işlerinde ebeveynlerine yardım eder misin? Tabii ki. Her aile üyesinin sorumluluğu var. What is your duty? Senin görevin ne? Görevini söylemiş. Yapmayı seviyor musun? Evet, bahçeyle ilgilenmeyi seviyorum demiş. Demek ki dışarıda yapılan bir görev. Chores are disturbing for me. Benim için rahatsız edici, sevmiyorum. O yüzden asla yapmıyorum diyemez. Bitkileri sulamaktan, bitkileri ve çiçekleri sulamaktan sorumluyum. Cevap Bolu. Dürüst olmak gerekirse hiçbir sorumluluğum yok. Hayır. I must tidy up my room every morning. Her sabah odamı toplamalıyım. Değil. Uma Ramsey bizim öğretmenimiz demiş. Bir tablo kullanmış haftanın öğrencisine karar vermek için. Eğer öğrencilerin daha çok gülen suratı varsa arkadaşlarından Bayan Ramsey onu haftanın öğrencisi seçiyormuş. According to information, yukarıdaki bilgiye göre ve tabloya göre who is going to be the best the student of this week? Bu haftanın öğrencisi kim olacak diye soruluyor. Bakalım. Keeping the class clean. Sınıfı temiz tutmak. Bir gülen surat var, bir de yok. Şöyle en başarılı Jane burada. Bakalım en başarısız olan, evet, diğerlerinde bir tane gülen surat, bir tane üzgün surat var. Ödevini yapanlara bakalım. İki tane gülen surat var. Bir tane gülen, bir tane, iki tane gülen surat da burada var ve iki tane gülen surat da burada var. Yani hepsi şu an eşit olmuş oluyor. Devam edelim. Ted'de ikisi de üzgün. Ted'i elemiş oldum. Jane'de ikisi de üzgün. Jane'i eliyorum. Mia'da ikisi de gülen surat gördüğünüz gibi. O yüzden Mia'da sadece bir tane üzgün surat var. Doğru cevap C olacak. Mia olacak. Yani Mia hem sınıfını temiz tutuyor, hem ödevini düzgün yapıyor, hem de kibar ve yardımsever. Sadece sınıfı temiz tutmakta bir tane üzgün surat almış. O kadar.
Hi, my name is Mike. Adım Mike. Geçen hafta kuzenlerime bazı sorular sordum ev işleriyle ilgili ve tablo onların nasıl hissettiğiyle ilgili demiş. Hangisi doğrudur diye de sorulmuş bize. Clark prefers mopping the floor. Yani paspaslamayı ütüye tercih ediyor. Bakalım paspaslama ile ilgili ne diyor? Nervous, gergin hissediyorum. Ütüyle ilgili ne diyor? Happy, mutlu hissediyor. Yani A şıkkı yanlış. Jeremy tercih ediyormuş. Banyoyu temizlemeyi tercih ediyormuş. Banyoyu temizlerken mutluyum diyor. Iron the clothes. Kıyafet ütülemeye. Hayır, ikisinde de mutlu. C şıkkında Clark yemek hazırlamayı seviyor. Cook the meals, happy. Tamam. Ama alışverişe gitmeyi sevmiyormuş. Alışverişe gitmeyi, do the shopping, onda da mutlu. O yüzden C de olmaz. D şıkkına bakıyorum. Fond of ironing the clothes. Jeremy iron the clothes, yani kıyafetleri ütülemeyi seviyor. Ama bulaşık makinesini bir şeyler koymayı, bulaşık makinesini doldurmayı sevmiyor. Evet, angry, sinirli hissediyormuş. Doğru cevap Denizli olacak. Burada bilmediğimiz bir his var mı? Canı sıkılmış, üzgün, worried, nervous, gergin demiştik. Evet, cevap Denizli. Aşağıdaki resimler Gary'nin sorumluluklarını gösteriyormuş. Resimlere göre Gary seviyormuş. Bakalım. Setting table, masayı kurmayı, ironing the clothes, yani daha az masayı kurmayı daha az seviyormuş kıyafetleri ütülemeye nazaran. Evet, masayı kurmayı daha az seviyor. Kıyafetleri ütülemeyi daha çok seviyor. A şıkkı doğru cevap olacak bizim için. B şıkkına geçelim. B şıkkında paspaslamayı ve masayı kurmayı, masayı hazırlamayı en çok seviyormuş. Paspaslamayı çok az seviyor zaten. O yüzden B yanlış. Sweeping the leaves, yaprakları temizlemeyi daha az seviyormuş paspaslamadan. Yaprakları temizlemeyi daha çok seviyor. 3 tane kalbi var. Ironing the clothes, yani kıyafetleri ütülemeyi yaprakları temizlemekten daha çok seviyor. Hayır, ikisinde de 3 tane var. Eşit seviyor. Cevap Adana. Library rules, yani kütüphane kuralları. Başka insanları rahatsız etme, kitapları zamanında teslim et, geri ver. Yemek ve içme, yani yeme içme olmayacak. Keep quiet, sessiz dur. Hangisi doğrudur yukarıdaki tabloya göre? We must give the books back when we want. Her istediğimiz zaman kitapları teslim etmeliyiz. Hayır. On time, zamanında teslim etmeliyiz. We must have breakfast in the library. Kütüphanede kahvaltı yapmalıyız. Hayır. Don't eat demiş, yemek yemeyin. We mustn't be polite in the library. Kütüphanede kibar olmamalıyız demiş. D şıkkında da we mustn't speak louder in the library. Kütüphanede yüksek sesle konuşmamalıyız. Evet, D şıkkı doğru. Kütüphanede kibar olmamalıyız. Yanlış, kibar olmalıyız. Çünkü başkalarını rahatsız etmemeliyiz diyor. Cevap Denizli.
Evet, son iki soru metinle ilgili olacak. Happy Parents Blog demiş. Mutlu ebeveynlerin bloğu. Which of the following is one of the chores given in the text? Hangisi metinde bahsedilen görevlerden, işlerden bir tanesidir diye sorulmuş. Bakalım hangisinden var? Responsibilities, we should change lifestyle. Let me tell you a reason for sharing some duties demiş. For example, set the table. Evet, masayı hazırlamak, masayı kurmak, yemeği servis etmek. Take out the garbage. Ne diyor? Take out the garbage. Çöpü dışarı atmak. Evet, B şıkkında var. Diğerlerinden evet bahsedilmemiş. Diğerleri yok. Dust the shelves veya işte mop the floor, clean the bathroom. Bunlardan bahsedilmemiş. Ama B şıkkı take out the garbage var. Doğru cevap Bolu. Which of the following questions has an answer in the text? Hangisinin metinde cevabı vardır? Şimdi ne diyordu metinde? Çocuklarımla ilgili post atıyorum diyor, çocuklarla ilgili. Yetişkinler olarak we have many responsibilities. Çok sorumluluğumuz var. Her zaman meşgulüz. So we have no free time. Hiç boş zamanımız yok. Dürüst olmak gerekirse we should do something. Bir şeyler yapmalıyız. To change our lifestyle. Yaşam tarzımızı değiştirmek ve görevleri çocuklarımızla paylaşmak için. Let me tell you some reasons for sharing them with our children. Size neden sorumluluklarımızı paylaşmalıyız çocuklarla? Onunla ilgili birkaç neden söyleyeceğim. I believe that having some duties prepares our children for the real life. Yani bazı görevleri paylaşmak, çocuklara bunları vermek çocuklarımızı gerçek hayata hazırlar. You can start with some simple tasks. Basit görevlerle başlayabilirsiniz. For example, they can help you to set the table. Masayı kurmanızda, masayı hazırlamanızda ve yemeği servis etmenizde size yardımcı olabilirler. Also, they can help you to take out the garbage. Çöpü dışarı çıkarmanızda da yardımcı olabilirler. I am sure they will learn being self-disciplined by doing them. Eminim ki daha disiplinli olurlar. Öz disiplinleri gelişir bu şekilde. Why don't you start today? Neden bugün başlamıyorsunuz ve deneyiminizi paylaşmıyorsunuz demiş. Şimdi hangisinin cevabı vardır? A şıkkından başlıyorum. Ne diyor A şıkkında? Why should adults share their responsibilities with their children? Yetişkinler çocuklarla neden sorumlulukları paylaşmalılar? Evet, bunun cevabı var. Çünkü gerçek hayatı hazırlamalılar. Yetişkinler her zaman meşgul oluyor evde. Bunların nedenlerini söylemiş. B şıkkına bakıyorum. What time should children do their task around the house? Ev işlerini çocuklar saat kaçta yapmalı? Bununla ilgili bilgi yok. How old must children be to share their chores with adults? Çocukların yetişkinlerle işleri paylaşmak için kaç yaşında olması gerekiyor? Bu yaşla da ilgili bilgi verilmemiş. D şıkkında yemeği hazırlamaktan kim sorumlu olmalı? Bununla da ilgili bilgi verilmemiş. Cevap Adana.